Kafa Duman TV'ye hoş geldiniz. Bugün size en sade şekliyle en basit nargile nasıl hazırlanır ondan bahsedeceğim biraz. Önceki videomda nargilenin özelliklerini anlatmıştım. Burada şu an en önemli yerini anlatacağım. Zaten önceki videoda da nasıl tütün koyulur, kömürü nasıl yapmalıyız, nasıl demlemeliyiz biraz bahsetmiştim. Önceki videodan da orayı izleyebilirsiniz. Şimdi başlayalım. Lülemizi alıyoruz. Köz tablası deniyor buna. Düşen közlerimiz yere düşmesin. Önlemek amaçlı. Şimdi arkadaşlar buradaki önemli nokta, suyumuzu doldururken suyu doldurunca buradaki en alt kısmı sadece 1-2 santim geçmeli. Eğer daha fazla su doldurursanız havayı çektiğinizde hava yerine su gelecektir. Ondan dolayı burada bunu dikkate almanız gerekiyor. Ben bu nargileyi kendim tanıdığım için suyu nereye kadar doldurmam gerektiğini biliyorum. Şimdi suyumuzu dolduralım. Daha iyi anlayacağız. Şimdi yavaşlıyorum arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi fazla su doldurmuyorum. Sadece burasını 2 santim, 1 santim geçecek şekilde ayarladım. Videoda gördüğünüz gibi suyu buraya kadar doldurdum. Suyun borusu da buraya kadar geliyor. Yani 1-1,5 santim aşağıya inmiş oldu. Daha fazla inerse su çekersiniz. Suyu fazla doldurursanız yine su çekersiniz. Buradaki önemli olan kısım bu. Şimdi gelelim birkaç soru soran arkadaşlar var. Onlara gelelim. Evde nargile içilir mi? Normal şartlarda aileyle yaşadığınız evde, aileniz evdeyken içilmez. Ayrı bir odanız varsa, kendinize göre hobi odanız varsa oralarda içebilirsiniz. Onun haricinde bir aspiratör yoksa, bir hava temizleyici yoksa içilmemesini tavsiye ederim. Diğer sorumuza gelelim. Nargile takımı ilk başlayanlar için nasıl bir şey önerirsiniz? Öncelikle cam şişe olsun isterim. Döküm olsun, çelik olsun.
Seramik ya da topraktan lüle olsun. Marpucun da kalitelisi olursa ideal bir şekle gelir. Bunlarda bazı markalar var. Nargile Uzmanı gibi, Mr. EDS gibi. Bunlar daha ileride iyi içenler için üretilen nargile takımları var. Tavsiye ederim. Ama markasız olanlar da var. Mesela benimki markasız ama dökümdür, çeliktir. Ondan dolayı güzel takımlar seçmeniz gerekli. Her nargile içilmez. Plastik olan da var. Bir diğer sorumuz da yumuşak içim tütün soruluyor. Bunlar ilk başlayanlar için önerilir. Elma nane, limon nane, çilek, muz gibi. Ama siz gidip de çift elma içerseniz ilk başta içemezsiniz. Anason içemezsiniz. Bunları önermiyorum. O zaman arkadaşlar bugünkü içeceğim nargileyi hazırlamaya gidelim. Arkadaşlar haydi o zaman. Nargilemizi yapmaya başlayalım. Bugün dejavu ve pişmiş şeftali hazırlıyoruz. Tütünümü nargilecim özel hazırladı bugün. Bakalım beğenecek miyiz? Bir takipçim Stranala diye folyo şart mı diye sormuş. Folyo koyarsanız daha geç yanar tütününüz. Daha yumuşak bir içim olur. Tütün ile folyo temas etmesin. Tütün ile demir tabla da temas etmesin normalde alüminyum kullanmadığınızda. Önemli olan bu. Ben videodan önce kendim deldim folyoyu. Bu şekilde sizi bekletmemek adına. Şimdi nargilemizin kömürünü koyuyoruz. Demlenmesi için 3 adet kömür kullanıyorum. Hindistan cevizli kabuğundan yapılan. Evet, içim için geçelim. Evet arkadaşlar, nargilemiz demlendi. Şimdi sıra keyif zamanında. Gayet verimli bir tütün. Buradan nargilecime teşekkür ediyorum. O zaman bana afiyet olsun.